Kayıt.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, kuşumuza kolay yoldan ev yapımıyla nasıl salıncak yapacağımızı göstereceğim. İlk önce böyle bir kurşun kaleme ihtiyacımız var. Ben etrafını soydum. Hmm, bir tek burası kaldı. Orayı da soyamadım. Neden olduğunu bilmiyorum. Böyle bir kurşun kaleme ihtiyacınız var. <clears throat> e, ev yapımı malzemelerle şimdi size salıncak yapımını göstereceğim. Evde herkesin bir tane kurşun kalemi vardır. Boşta duran. Ee, öyle duran bir öyle duran bir boşta bir şeyiniz vardır illa ki şöyle. Kamerayı şöyle tutarsın.
Kurşun kalem.
Kurşun kalemin. Ee, kurşun kaleminiz illaki vardır. Şimdi bu kurşun kalemimiz. Ee, <clears throat> şu da ipimiz. İpiniz de vardır illaki bence evde. İp olmayan aynen kalın da olabilir, ince de olabilir.
Kalın da olabilir, ince de olabilir.
Ee, makas. Gerek yok makas.
Makas var bende.
Ben yırtarım.
Ne yapacaksın abi, dişinle mi sökeceksin?
Yok, ben tek elimle de yırtarım bunu. Şimdi yükseklik. Şöyle bir şey olsa yeter bence.
Şöyle bir şey yapsan abi, hani ipleri kalemi kessen.
Şu kadar. İki kat yapıyorum ben bir, bir şeyine. Ee, bu arada deprem oldu. Sabaha karşı bir, bir de bir gibi, iki gibi.
dört nokta altı, dört nokta yedi.
Allah orada duranlara, yani Allah orada duranlara <clears throat> yardım etsin. Tekrardan <clears throat> Türkiye'ye kompleden geçmiş olsun demek istiyorum buradan da.
Hatay, Diyarbakır, Adana, Malatya, Diyarbakır.
Evet, şimdi böyle bağladık. Bir ucumuz oldu.
Böyle mi olacak?
Diğer ucunda şöyle olacak işte. Diğer ucuna da yeni bir ip bağlayalım.
Şey diyeceğim. Hani kafese bağlayacaksın değil mi yani?
Neyi?
İpi.
Evet.
Sen öyle gösterince yani.
Bekleyin şimdi görürsünüz zaten.
Şuradan tam böldüğüm yerden kesersem. Tamam. Şimdi burayı da şöyle bağlayalım. İkisini ilk önce şöyle bağlayalım bir. Ee, onun da bağlanmasını göstereyim. Bazı arkadaşlar zorlanıyor bunlarda. Ben de küçükken öyleydim. Bu iki ipi bir arada tutuyorsunuz şöyle. Getiriyorsunuz. Bir şey yok bunda. Şöyle tutun, getirin. Şöyle yapın. Düzleştirin ipleri. Sonra bu ipi şöyle bağlayın. O iki ucundan. Diğer ucu serbest.
Parmağınıza doladıktan sonra bağlayın.
Evet. Şu şekilde. Şöyle bir kez daha bağladığınızda <clears throat> oluyor. Bunu da getirin. <clears throat>
Ne?
Şunu şöyle şu şekilde bağlayın.
Bağlanmayacak galiba. İnat etti.
Bağlanacak, bağlanacak.
İnat etti. Şey diyeceğim abi, hani kuş ipi yerse sonra direkt düşerse
Yeni ip takarız. Ya sizde daha sağlam ipler vardır. Bizim elimizde şimdi bu, bu var yani.
mümkün olduğu kadar siz arkadaşlar kalın takın.
Yani mümkün olduğu kadar kalın takın. Evet, doğru söyledi. Bu böyle olmaz. Çıkar bu.
Bant.
Bantla da bantlayamayız.
Bantlar, elektrik bantı.
Yer oğlum, yerse zehirlenip ölür ölür.
O zaman şey, o zaman ben çöpe bir tane bant attıydım. Yanlış.
Bu böyle durur ya. Şöyle.
Kuş üstüne konar mı abi?
Konar konar.
Böyle oldu arkadaşlar.
Böyle olacak. Şimdi kafesin yanına geçelim. Gelin şuraya arkadaşlar.
Sandalyeye oturabilirsin abi.
Gerek yok.
Hı.
Hoppa. Şöyle kafesimizi şöyle alalım.
<clears throat> İçindeki şeyi çıkartsak mı ki hani?
Ayna iyi dursun ya. Aynı arkadaşlar, kimin kuşlara zararlı, kimin kuşlara yararlı oluyor. Ben şimdi daha ilk daha yeni koydum, çıkarttım. Allah.
Abi.
Allah, daha yeni koydum, çıkarttım.
Toka vereyim mi?
Neye?
Toka. Şuna.
Tuttururum ben şimdi ya. Allah, tuttum.
Hı.
Şimdi
Şimdilik.
bunu buraya bağlayacağız.
Aynayı bence abi şey salıncağı ortaya yap. Aynayı yanına yap.
Yok. Evet, öyle olabilir. Bunu geldi kondu Melo.
Gel. Alayım mı abi?
Yok, gerek yok.
Elini ısırır.
Evet, Melo geldi kondu hemen.
Çok meraklı acaba. Tutayım.
Ben çok büyük yapmışım. Siz onu göz kararı ayarlarsınız bence.
Çüneye değiyor abi.
Ne?
Çüneye değiyor.
Tamam, onu geriye alırız. Dur, hatta alalım.
Kolundan gözük.
Ondan gözükmüyor mu?
Hı. Ay.
Şimdi ben bu ipleri çok büyük yapmışım.
Şey anladım. İyice hani sıksan o yukarı doğru çıkar ya.
Tamam, onu şey yapacağım işte.
Kuş da bakıyor merak merak. Hı.
Lan.
Ne oldu?
Hıyar ısırdı.
Alayım mı?
Yok hele alma. Evet, şimdi şöyle bağlayalım. Ya git.
Ku
Oğlum o ip ip. Yenmez o lan. Hıyar yenmez o, yenmez.
Yiyor. Salıncakta sallan yamuk oldu birazcık.
Hı, onu yaptım. Lan. Şşş.
Şşt. Muhabbet kuşu değil mi bu?
Evet. La gitsene la. Gel gel. Gel gel. Lan gel, başlatma. Ha, geç kafama, geç kafama.
Koyayım ben kafana.
Yok yok, gerek yok hele.
Koy, kafana koyacağım abi.
Hı, tamam, geç arkama.
Hı.
Şimdi arkadaşlar biraz uzağa uğraştırıyor. Ama yani olduğu kadar.
Gelme bana.
Siz bence
Şimdi ben böyle bir videoyu neden çekiyorum? Ee, dışarı kar. Tahta kesme imkanım yok. Sizin de yoktur diye hani. Ya git manyak mısın nesin? Bu garip ya.
ısırıyor mu? Hı?
Yok. Heh. Evet arkadaşlar şimdiki.
Aynanın yanında, salıncağın yanında ayna olacak değil mi?
Bilmiyorum ya.
Sallanırken aynayı şey yapar.
Bilmiyorum ya. Git şuna git ben.
Gel.
Arkadaşlar bir saniye görüntü. Heh. Mükemmel oldu. Şimdi bu sizi bayağı zorlayacak anladığım kadarıyla. Sadece takması kaldı.
Aile büyüklerinizden yardım alabilirsiniz.
Gerek yok ona. Evet, ikisinden de eşit geçirdikten sonra. Lan.
Tutayım abi istersen. Yanına. Şunu tutayım, sen onu al.
Gerek yok hala. Lan. Evet şöyle. Heh. Oh be. Şimdi bunu böyle eşit yapın. Eşit olduğundan emin olun. Ben emin değilim eşit olduğundan. Ben şimdi eminim.
Makası da keselim.
Gerek yok. Ee, şimdi bana Ela'nın yardımcı olması lazım. Şimdi videoyu bitireyim. Şimdi videoyu bitireyim, ben bunu takayım. Takılmış haliyle atmam büyük ihtimalle ama sonraki videoda görürsünüz. Sonraki videoda da ev yapımı T tünek yapacağım. İşte oranın sırrı da bende. Ben sadece videonun ismini söyleyeyim. Spoiler vermeyeyim. Benim kuşum eğitimli ama siz eğitmek istiyorsanız T tünek yapacağım. Bir dahaki videoda ev yapımı. Gene evdeki malzemelerle. üç dört farklı çeşitte yapabilirim. Ee, şimdi görüşürüz diyeyim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Alttan abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle.